Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyorum. Evet arkadaşlar, serimizin adı Aternos sunucusu ve Survival mod oynayacağız. Yanımda Emir var. Hoş geldin Emir. Bu arada arkadaşlar facecam açtım ve facecam açma nedenim de 60 abonede facecam açacağımı duyurmuştum geçen videoda.
Bulduk.
Ondan dolayı facecam açtım. Evet arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz. Emir hemen odun kırmaya başladı.
Hayırlı olsun bu arada 60 abone.
Sağ olasın. 60 abone olduğum İnşallah.
Darısı benim başıma inşallah.
60 abone olduğumuz için arkadaşlar çok mutluyum. Teşekkür ederim abone olan herkese. Şimdi hemen koyunları bir öldürelim.
Meşe fidanlarını toplarsan sevinirim.
Hacı bir koyunları öldüreyim, bir 5 tane 6 tane bulalım bir. Yumruğumla koyunu öldürüyorum. Evet, güzel.
Cani herif.
Cani herif diyor. Sen ne yapacaksın bakalım, göreceğiz seni de.
Baltayla direkt. Tak.
Ha. Aa, domuz buldum.
Ben daha az caniyim. İlk koyunumuzu öldürdük.
Şöyle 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 çat çat.
Arkadaşlar Celal 100 abone olduğunda böyle bir çift facecam'li Minecraft yeni ya da yeni oyunları atmamız yok mu çekmemiz? Ne dersiniz?
Olabilir ha. 100 abonede.
Onu da yorumlara belirtirseniz sevinirim. Ben de sevinirim.
Oğlum 105 abonede yapacağım söz.
Celal de sevinir.
Onu 105 abonede yapacağım.
O zaman bu videoda öyle 15 like gelirse ikinci bölümde gelsin bence.
Aynen, bence de. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Eğer bu videoya 15'in üzerinde veya 15 like gelirse ikinci serisi devamı gelir yani. Oy! Zınk.
Çünkü artık böyle hayvan gibi gelişmek istiyoruz. Videolar bu videodan önce çok failler yaşadığımız için arkadaşlar üzgünüz.
Aynen. Onları hatırlatma.
Bir daha yaşanmasını istemiyoruz.
Aynen. Arkadaşlar bayağı fail yaşadık. Benim video çekme programım.
Bilgisayar OBS sorunu ya.
Hayır, benim video çekme programım bozuldu. Ondan dolayı bozulduğundan dolayı tam bir dakika.
Benimle gel de şöyle bir koşalım Celal.
Bozulduğundan dolayı arkadaşlar düzelttim. Sonra video çekerken kasıyordu. Onu da düzelttim. Yani şimdi kasmadan videoları rahat rahat izleyebileceksiniz arkadaşlar. Şu an kasıyor mu bilmiyorum ama oyun biraz benim kasıyor, böyle donuyor arada. Bilmiyorum şu an videoda nasıl gözüküyor. İnşallah umarım videoda öyle bir şey olmaz. Evet, şimdi devam edelim. Hop hop. Ha bu arada arkadaşlar pusuda kalın kanalımızda. Kanalda arkadaşlar yeni yeni videolar çekeceğim. Yani hep Minecraft değil. Yani size birkaç örnek vereyim. Steam oyunlarından işte Who's Your Daddy, Red Cat, sonra Move Day, sonra Party Panic falan gibi oyunlar, Gang Beasts falan, 60 saniyeden kaçış. Yorumlar kısmına ne videosu çekmemi istiyorsanız onları da yazmayı belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Çekerseniz memnun olurum.
Cennetine düştük lan.
Kar biyomundayım.
Oy oy oy, ne diyorsun sen?
Ne oldu? Demir mi buldun?
İnek cenneti, inek inek.
Abi sen Oo!
Bir sürü yemek.
Ben şu an şok. Abi güzel bir yerde başlamadık ki ya.
3 tane etimiz var şu an. İnek eti.
Kanka vardır, ben seni gördüm de. Hani yani çok güzel bir yerde de başlamadık. Ağaç yok, bir şey yok. Bu ya burası ne böyle ya? Allah!
Ben NT başlayış olabilir ama buralardan döneceğiz.
Tamam. Tamam. Mavi kantoran buldum ben. Rengimi buldum.
Tamam, şansımızın döneceğine inanıyorum.
Yatağımın rengini bulduysam şansımızın döneceğine evet inanabilirsin şu an.
Ben direkt zaten sarı yatağımı yaptım.
Bana da bir tane yün lazım. Bulursan sal.
Yok. Bulursam veririm.
Bulursan dedim bu. Bulursan dedim zaten ben de. Yok diyor bir de ya.
Bulursam veririm. Aa, köy buldum. Vallahi köy buldum.
Oha, burada kaç tane koyun var?
Köy buldum ben.
Tamam, bay bay sana köyde yaşamalar.
Allah Allah. Öyle diyorsun ha.
Allah Allah.
Ayrı yaşam. Okey.
Ayrı yaşam demedim lan. Oğlum sen ne anlıyorsun ya? Aynı evde yaşayacağız.
Ama onu ima ediyorsun yani.
Yo.
Sana köyde başarılar yaşamı.
Ya eşeklik yapma ya. Çok boş eşeklik yapıyorum valla.
Tamam tamam. Ya.
Zınk. Bu da öldü. Hadi bakalım. Hop. Oy. Güzel oturttum. Bir dakika, vuramadım. Vurdum. Vurdum. Vuramadım. Vurdum. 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 Ama düzgün vuramıyorum. Ha, kritik vurmam lazım. La öleceğim öleceğim he. Domuz etlerini ye. Domuz etlerini yiyelim arkadaşlar hemen şöyle.
Köyden şu an tek dileğim demirci çıkması.
Tamam. Bir tane koyun yünü.
Bir de buğdaylarını alacağım.
Tamam. Koyun yünü de bulduk.
Aa, saman balyaları. Bir sürü saman balyası.
Güzel güzel, hepsini topla.
Topluyorum babuş, şey sıkıntı yok.
Ben de koyunları kesiyorum. Bende 3 tane yün oldu. 5 tane 6 tane olacak. Hayır, koyunu buradan aşağı atarsam olmaz. Ha. Tamam, ben huş odunu buldum, güzel.
Evet, şimdi arkadaşlar hemen şöyle hop bir tane crafting. Şu odunu da kıralım da.
Oy, 30 tane ekmek çıktı.
Tamam kanka da gece oluyor, bir şeyler yapsan hani.
Bir yatağım var.
Benim de yatağım var ama ben daha yapmadım.
Ay, tamam, gece olunca yat dediğinde yatarız.
Tamam. Yat dedim de.
Sonra kırarım yatağımı.
Aynen, okey, bence de öyle yap. Ben şimdi hemen yatağımı yapayım da. Şöyle. Dur, hayır, yatağı bir yap. Ha. Tamam. Yatağı yaptım. Yatağımın rengini de yaptım ben. Elimde kazma var. Kazmayla bir şey yapmayacağım. Elime çubuğu al şöyle. Yatağa yatalım mı bence?
Yatalım ya sıkıntıya girmeden.
Ama daha yatamıyoruz ki. Güneş daha batmamış.
Yatıyorum yatıyorum, ben yattım.
Yatabiliyor mu? Dur bekle.
Yatabiliyor.
İneğe 2 saniye 3 saniye bekle, keseyim.
Bekliyorum. Arkadaşlar bu video bu arada şöyle bir yarım saat falan yapsak güzel olur. Size de böyle izlemek için yazın. Vakit geçirmek için güzel olur bence.
Tamam, yattım yattım.
Tamam.
Hemen yattım.
Tatlı rüyalar canım benim.
Aynen. <laughs> Tamam, kalktık.
Tamam kalktık.
Güzel oldu.
Hemen Celo maden fırını buldum. Alıyorum. Çok işe yarıyor.
Güzel, al al.
Hızlı eritiyor.
Al al. Aynen, al al. Al zaten yani.
Ben şu an ne bulduysam alacağım.
Al al, topla.
Ekmek yiyelim de bir tane.
Ben taş kırma.
Bu arada arkadaşlar böyle yoruma yazarsanız Minecraft hesabınız var mı işte. Discord'a gelebilme şansınız varsa açıklamaya Celal koysun Discord linkimizi. Oradan Discord'a gelin arkadaşlar, hep beraber oynayalım. 3-4 kişi.
3-4 kişi mi? Ha, gelebilen varsa.
3-4 kişi. Gelebilen varsa gelsin yani. Ben öylesine dedim 3-4 kişi.
Aynen. Ha, anladım. Eğer yani kalabalık olursak güzel. Evi bayağı Emir, sana bir şey söyleyeyim mi? Şöyle bir şey var. Eğer arkadaşlar da gelirse şöyle yapacağız. Yaptığımız evi bayağı büyük yapmamız lazım. Hepsi yani
Yaparız ya da yaşamak istemeyenler kendine ev yapar kasılmak için. Biz sadece malzeme yardımında bulunuruz. Öyle olmak isteyenlere.
ha, aynen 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 olabilir. Arkadaşlar
Biz yaşamak isteyenleri tabii ki de her zaman büyütürüm.
aynen. Arkadaşlar bu arada bir şey daha var. Eğer troll yaparsanız sunucudan atılırsınız. Bir daha da almayız. Bilginiz olsun. Yani TNT patlatma, ev, aynen TNT ile evi patlatma veya lav dökme gibi bir şeyler yaparsanız, hani trollemek veya herhangi bir şey yaparsanız direkt atılırsınız arkadaşlar sunucudan.
Aynen arkadaşlar, gerek yok.
Bir daha da giremezsiniz. Ya, o yüzden yapmanıza bence gerek yok. Yani o yüzden onlarla uğraşacağınıza direkt kasılın normalce. Yani biz size yardım edeceğiz.
Size malzeme desteği oluruz.
Demir, aynen, demiriniz mi yok? Demir mi eksik? Kaç tane? 17 tane. Atarım. Elmas mı yok? Elmasım varsa veririm. Yani ben kendi elmasımı kullanmam, size elmas veririm arkadaşlar. Yani o yüzden böyle trollemek amaçlı bir şey yapmayacaksınız. Buyurun gelin yani. Her zaman kapımız açık. Sunucumuz 7/24 zaten aktif.
Şimdi normal bir tane ocak yaptım ben. Sonra bir tane taş kazma yapayım. Taş kazmayı da yaptım. Aa, odun yok.
Burada yatak varmış aslında. Söylesen alırdım sana.
Aa. Ama ne bileyim ki kanka.
Şeyle uğraşmasaydın keşke. Olsun, sıkıntı yok. Fazla şey göz çıkarmaz.
Aynen. Tamam. Şöyle şöyle.
Oğlum hayır hayır hayır, golem geliyor, golem geliyor, demir golem geliyor, demir golem geliyor. Okey.
Tamam dur kanka, sakin sakin.
Kanka bir tane koydu, 4 kalbim gitti.
Tamam, taş kılıcımızı da yaptık. Evet arkadaşlar, taş kılıcı da yaptık. Şimdi hop, bunu böyle koyalım. Demir arıyoruz. Oo. Wow shit.
Bak demir golem öldü. 4 tane demirimiz var.
Creeper buraya sıkışmış ve burada maden var.
Ben demir golem öldürdüm. 4 tane demir düştü ondan.
Tamam güzel. Tamam, Creeper patladı. Zombilerin sesi gelebiliyor, duyabiliyorum. Hop.
Köyde demirci memirci yok ama öyle kötü de bir köy değil ya Celal.
Güzel. Ben kömür buldum bu arada. Kömürleri kasıyorum.
Hatta arkadaşlar gelmek isteyen olursa köyden de fazladan yatak alayım sizlere. Hadi yatak sıkıntı yaşamazsınız. Koyarız chest'e durur. Değil mi Celal? Yani nasıl bir destek sağlayalım.
Aynen. Bu arada bu çektiğim videoyu Emir Discord'da da yayınlayacağım. Ben oraya Discord'da şey açmıştım. YouTube kanalı diye. Hatta her atmıştım oraya.
Fark etmez kanka. Hiç fark etmez.
Ben oraya göstermiştim. Burada orada paylaşalım.
Paylaş. Discord sunucumuza işte dediğim gibi arkadaşlar gelmek isteyenler açıklamadaki linkten gelebilirler.
Aynen. Aa, amma velakines. Ben bir şey söyleyebilir miyim Emir? Eğer isim etiketi bulursak, yani fazladan mesela şimdi 3 tane isim etiketi bulduk, bana 2 tane sal.
Buyur canım benim. Tamam. Köpek mepek mi?
Neden diye Hayır, neden diye sorarsan bir tanesine tavuk yapacağım, bir tanesine köpek. Köpeğimin ismine şey koyacağım. Ne koyacağım biliyor musun? Eskiler bizi tanır, yeniler örnek alır. Ne koyacağım sence? Tahmin et.
Hiç şu an aklımda bir şey yok. Ne yalan söyleyeyim.
Pascal koyacağım.
Vay.
3 tane zümrüt çıktı chest'ten.
Oo güzel. Köylülerle takas yaparız ama.
3 zümrüt, 5 elma.
Ha, elmas dedin zannettim.
Neydi onlar?
Kafayı yiyecektim.
Elma elma. Elmas deseydi zaten ben kafayı yerdim önceden.
Ha. Allah diyecektim. Elma deyince onu elma.
Senden önce ben giderdim.
Oğlum elmayı elmas anlayan ilk tarihe geçen insan ben.
İlk tarihe geçen diye ilk ve son kanka. Lütfen.
Aynen yani ilk ve son doğru. Benimki gibi bir insan yani.
Manyak gelmez yani bir dakika.
Aynen.
Burada bir sürü buğdayım oldu kanka.
Vay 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 vay.
6 stek buğdayım var.
Tamam konuşma. Aristo
Ya tamam felsefe en büyük felsefeci sensin tamam ya.
konuşma kes. Oğlum burada Aristo var. Sen kime şekil yapıyorsun?
Tamam özür dilerim.
<laughs> Thales var Thales.
Tamam ben de Sokrates.
Felsefeyi bulan ilk kişi.
Ok.
Ok. <laughs> Oo! Ay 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 ay. Allah Allah.
Ya ben ev yapmaya başlayayım mı?
Yap. Ben burada sıkıştım kaldım. Ölüyorum. Hacı sen yap. Sen evini güzel güzel yap. Ben burada
Yan çekişeyim.
aynen geberiyorum geberiyorum. Ha, çıktım. Allah bir kalp. Yemek ye. Yemekle can doldurayım bari ya. Hı. Tamam. 2 kalbim var şu an. 3,5 kalbim var. Aşağı düşmemem lazım. Bir yerlerden aşağı düşmeyeyim. Allah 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 Allah. Su. Su. Tamam.
Çok güzel. Bir sürü yemeğimiz oldu Allah'a şükür. Şöyle derileri ver bana aga.
Kolsuzum. Balık vuramıyorum.
Adamda eğim kalmamış. Minecraft eğimi bile yok.
Aynen. Tamam.
Paslanmış yere aga.
3 tane şey. Balık.
Koşamıyorum. Yemeklerin hepsini bıraktım ya.
Sen nerede köy buldun da nereye gittin de ben...
Oho.
Oho diyor bir de.
Deri ceket yaptık sarıdan. Şöyle.
Helal. Altın sarısı mı mübarek?
Altın bulsaydık altının onun da sarısını yapardık.
Bence de, bence de.
O kadar fakiriz yani.
Oha! Yok artık canım, bu ne? Evladım. Bir maden bulmuşum kafam kadar.
Madene girme Cero ilk bölümden. İkinci bölüm gireriz.
Hacım madene girme diyorsun. İskeletler miskeletler Allah. Aşağısı var ya, Hababam sınıfı. Sana o kadar diyorum yani. Aşağı indin mi öldün. Bu maden var ya, sıkıntı, sakat maden.
Tamam, sıkıntı.
Bir dakika şey. Emir koordinat at bakayım bana. Koordinat, koordinat söyle bakayım.
Bekle sen 2 dakika söyleyeceğim.
Oo, şeker kamışı 4 tane güzel. Pasta masta yaparız yumurta falan bulursak.
Hemen söylüyorum.
Söyle. F3.
Koordinat söyleyeceğim. Alt tab attım yanlışlıkla.
<laughs>
86.000 86 hatta 87.000'e gel, 87.000 85.
Oha
87.000'e 85.000.
Oha 87.000. Ben şu an 36'lardayım. 35, 36 çıktı, 37, 38. Yani bu tarafa doğru geleceğim, tamam anladık. Kaç dedin?
Hı?
86.000 dedin değil mi?
86.000'e 85.000 70.000'e bir falan gel işte ya.
Ya oğlum ilkini söyle sadece.
80.000'e 86.000. Tam 86.000.
Tamam ha. 86.000 de tamam okey. Küsuratını tamam ha.
86.000 dedim zaten oğlum.
İkinciyi söyleme, kafam karıştırıyorsun. Kafam karışıyor öyle birader. Hani yani direkt diyeceksin ki 86.000 işte. Neyse.
Buraya o şeye dikelim.
86.000. İlki 86.000 miydi?
86.000 evet.
86.000'e geldim, karın içinde kaldım.
Tamam, 86.000'e diğeri de 85.000.
Oha!
İkincisi de lazım sana çünkü.
Aa, karda sıkışma gelmiş artık. Bu ne?
Vardı kanka o, sen fark etmedin mi hiç?
Heh.
O vardı oğlum.
Yo.
Vardı oğlum, 1.18'de de vardı.
Hayır oğlum, karda 1.18'de böyle sıkışıp kalmıyordun. Böyle canın gitmiyordu.
Var var.
Yok.
Var gidiyordu. Oğlum vardı vallahi billahi, geçen 1.18 oynadım, canım gitti karda.
Yok. Kanka karın içine girince gidiyor bak. Karda sıkışıp kalıyorsun. Bence 1.18'de yoktu.
Biliyorum kanka vardı.
Tamam kanka sen bilirsin ama 1.18'de yok. Ben kar bloğun üzerinde gezebiliyordum böyle normal şekilde. Yoktu.
Hızlı bir şekilde gidersen gezebiliyorsun. Kar bloğunda değil. Bak kar bloğunun üstünde karlar var. Yağmıştan yağdıktan sonra olan.
Evet, onların üzerinde gezebiliyorsun işte. Diğerlerinde gezemiyorsun, içine batıyorsun. Ben bunu
İşte tamam biliyorum, onlar da gezebiliyorsun, diğerleri batırıyor.
İşte ben 1.18'de yok oğlum o. 1.18'i full oynadım ben.
Biz de oynadık kanka.
Tamam ama senden çok oynamışlığım vardır yani 1.18'i.
Ok.
Ok. <laughs> Sen çünkü genellikle o zamanlar, yani bu 1.18 yeni çıktığında sen o zamanlar benim bildiğim CSGO, Valorant, LoL oynuyordun. Ben Minecraft oynarken 1.18.
Uyusam mı bir gelmeden buraya?
Ben senin yanına gelmiyorum ki oğlum. Yatalım istiyorsan.
Sen nereye gidiyorsun Celo? Ben siz ne yapıyorsun? Nerelerdesin?
Yat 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 hemen yat. Yat hemen yat.
Ben ne yaptım kanka? Ben uyudum, seni beklemiştim.
Ha tamam, zombi geldi de onu diyecektim. Yat hemen diye.
Allah'ım ya.
Tamam, zombi arkamda mal gibi gezsin öyle. İnek.
Azıcık odun kasayım da ben.
Oo. Bir kalp kaldı lan. 1,5 kalbim var.
Adamı inek dedin, sinirlendi.
1,5 kalbim var. Ha. Oy kritik vurdu.
Şimdi benim odun toplama maceram başlasın. Ev işine girdik.
Köyün oraya mı yapacaksın evi?
Bir ne?
Köyün oraya mı yapacaksın evi?
Hayır, ben köyden ayrıldım.
Ha tamam. Diyecektim köye mi yapıyorsun?
Benim sana yeni verdim, benim verdiğim sana koordinat bizim evi yapacağım yerin koordinatı.
Ha. Ben şu an kaçtayım biliyor musun? 238'deyim.
Şu an bak benim topladığım yerde 9000.
Ne 9000 mi?
9000'e 9000'e 86.000 şu an. Evin olduğu yer.
Oha 9000'e. 90.
9000'e 86.000.
Tamam o zaman dur. 185'e düşüyor şu an burası. Ne? Ne? Aa! Allah'ım 1,5 kalp. Hayır. Aa! Aa! Heh. 9000. Dur F3. Heh, 205, 206, 200 yükseliyor bu. Ne tarafa doğru? Ha, böyle düşecek tamam. 200'e doğru. Hayır. Aa! Bir kalbim gitti Allah'tan. Tamam.
Tam 4 kalbim var, güzel. Bunları yiyeyim de kalbim can barı dolsun. 160, 159. Karlı biyomda mısın?
Hayır. 9000'e bak veriyorum yine sana. Neredeyim ben? Bekle. Bir dakika. Heh. 9600'e 85.000 bak. 9000'e 85.000.
Ya canım gidiyor ya. Ben bu karlı yeri nasıl geçeceğim? Böyle kar kıra kıra mı geçeceğim? Yo, toprak kıracağım lan. Toprak koya koya gideceğim. Bu ne? Tamam. Ya da etrafından dolaşsam daha mı karlı?
Elma. Ver onu bana. Güzel güzel şunu da toplayalım. Meşe fidanlarını şöyle ekeyim.
Şöyle şöyle. Ya ben senin bir yanına gelebilirsem. Şu an
Zaten biz ne zaman survival'a başlasak hep kayboluyoruz.
aynen aynen.
Bir dahakine hep yakın duralım.
85, 84. Kaç dedin? 90 bin.
Kanka 9000 9 9.
Ha, bayağı gideceğim o zaman ha. 9 dedin. 90.
9000'e 85.000.
Tamam. Ben seni
Bak hatta Discord DM'den de yazayım.
yazma, bakamam ki. Nereye yazıyorsun? Yazsan nasıl bakacağım?
Yazmayayım.
Bu kadar gereksiz işte. Yani nasıl bir insan mantık düşünür? Nasıl bakabilirim acaba?
Yanıma Creeper geldi patladı. Ya abi günlük güneşlik havada Creeper geldi patladı ya.
Oha, eksilere geldim ben. 9000 dedin değil mi? 9774'teyim şu an ben.
Tamam, ikincisi 85.000 olacak işte.
Tamam. İkincisi 85.000 olacak. Eksidesin o zaman sen.
Ne?
Eksi 9000 mi?
Eksi 9000 tabii kanka, artısı yok ki onun.
E oğlum normal 9000 zannettim ben.
Eksi 9000 oğlum, manyak mısın? Normalinde olsam normali söylerdim zaten. Normal 9000 derdim.
E o zaman eksi 9000 desene, benim aklım normal 9000'e gitti. 9000 9000 deyip duruyorsun. Eksi 9000.
Eksi 9000 tamam.
E tamam öyle diyeceksin kanka.
Ben anlarsın diye demedim.
Nasıl anlayayım oğlum? 9000 bir normal 9000 var, bir de eksi 9000 var.
Hayır, biz hep çoğunlukla eksilerde olduğumuz için anlarsın dedim.
Ha pardon o zaman. Ya ne bileyim oğlum. Kafam gitti.
Oğlum ben sana yakın bir yerlerdeyim de bulamıyorum.
Sıkıntı yok.
Eksi 24 binlerdeyim. Sen karlı biyomdasın oğlum. Ya da yerin altında mısın ya da karlı biyoma yakın bir yerdesin.
Oğlum manyak mısın ya?
Yoksa ben niye geleyim buraya? 9000 işte.
İkincisi kaç ikincisi?
80.
Tam 80 bin mi?
Evet.
Sana yeni koordinat vereyim mi Celal? Dur lan bekle. Şu an neredesin sen? Kaçtasın? Söyle.
Şu an gidiyorum. 20, 10 bekle. Söyleyeceğim şimdi.
Bak şu an ben artıya geçtim. Artıdayım.
Bekle bekle ben söyleyeceğim.
Şu an sen ekside misin artıda mısın?
Eksi 25, 30 bak gidiyorum. 35.
Heh, eksi 25'te kal. 25'te kal.
25'te kalayım. 32.
25'te kal bekle.
Tam 27.
İkincisi kaç?
Tamam 25. 82 bin. Eksi 25.529 82 bin ikincisi de. Bak hatta şöyle bir nokta çıkayım.
İkincisi kaç demiştin?
İkincisi 85.
Birincisi 85'e.
Oğlum birincisi 25. Eksi 25 85 bin.
Tamam.
Hatta bak karlı biyomlar var. Karlı biyomların oradayım da. Hani yani.
Ben oraya doğru gelmeye çalışacağım.
Ben burada.
Sen bir ağacın tepesine falan çık. Yüksek bir şey yap bana.
Ben çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum.
Görebileceğim.
Toprakla bayağı çıkacağım şimdi tepeye.
Arada da bir koordinat söyle de bana, ben karıştırıyorum seni arayacağım derken.
Tamam ben söylerim sana arada bir koordinat, dur bekle.
Söyle şimdi bir.
Tamam bir dakika.
Eksi
Eksi 21'deyim şu an. Ya 21'de değilim de bir dakika dur. 25'te geleyim bir. Ha. Tamam 25 aynen. Eksi 25 83 bin.
25 83 bin.
Bak şimdi tepeye bayağı çıkıyorum bak şimdi.
Hı. Burası böyle artıyor.
Tamam bayağı tepeye çıktım. Artık beni de buradan görürsün. Hatta tepede bak zıplıyorum. Hello. Beni gören duyan var mı?
Yok.
Aşağı artık kömür çubuk atasım geldi ya. Dur. 3, 4, 6,
Artıyor ikincisi tamam.
1, 2, 3.
2, 1, 2, 3.
Azıcık kar birikintisi görsem.
Şöyle. 12 tane meşale.
Aha burada karlar var lan. Ha, kar değilmiş bunlar. Andezit blokları kar sandım.
Kanka kar bloğu yani etrafım harbiden kar yani. Gel artık da hani videoyu bitirelim gel.
Senin bana gel. Aha bak köyü buldum. Yine köy burada. Tamam. Sen köye yakın bir yerlerdesin.
Ben köye yakın bir yerlerde değilim. Köy möy yok yanımda. Ovanın içindeyim, böyle dümdüz bir yer. Kar biyomları var sadece.
Kanka sen ne yaptın ki ya? Ya zorlasam gidemeyeceğim yerlere gitmişsin ya.
Ya oğlum bak düz bir bak böyle aşağım biraz düzlük, madenler falan var, böyle tepeler mepeler var. Bir tarafım kar biyomu, böyle yarıya kadar toprakla ortasından bölünmüş kar biyomu, bir de bayağı büyük bir kar biyomu var. Bak ben zıplıyorum böyle. Büyük kar biyomu değil de diğer küçük yarım adasına geleceksin onun bak.
Sen bitir Celo videoyu. Videoda çok hem uzun olmasın. Biz video dışı bulalım birbirimizi.
Hayır, video dışı bulmayalım ya. Tamam buluruz ya. Koordinatla ben bulurum seni neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlar kısmına da yazmayı unutmayın ne tarz videolar çekeceğimizi. Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.